Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün pozitif etkiler altında hareket edebilirsiniz. Yeni planlamalar içerisine girebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlatma yarar sağlamak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Fiziksel ve zihinsel olarak en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Yapacağın finansal seçimlerin seni çevrendeki insanlardan ayıracağı bir gün seni bekliyor. Böylesine ön plana çıkıyor olmak ilk etapta seni rahatsız ediyor olabilir. Fakat sana tavsiyem, bulunduğun durumun farkına varman ve bunu değerlendirmen olacaktır. Öte yandan gün içerisinde üstlerinle işinle ilgili ufak sohbetler gerçekleştirebilirsin. Bu anların her zaman önüne çıkabilecek türden anlar olmadığını hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik davranışlar ortaya koyacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamanız gerekmekte. Daha dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırlarınızın yeniden belirlenmesini sağlayabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Etkin adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atamadığınız sürece her şey daha da karmaşık olmaya başlayacak. Daha dengeli olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmemeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Bugün kendini çevrendeki insanların iyiliği için fazlasıyla ön plana atıyor gibi hissedebilirsin. Doğru yolda olduğunu hatırlatmak isterim. Bu sayede ileride benzer zorluklarla karşılaştığında yanında duracak insanlarla olan ilişkilerini hiç olmayacağı kadar geliştireceğe benziyorsun. Öte yandan günün sonlarına doğru aile bireyleriyle gerçekleştireceğiniz keyifli bir aktivite aranızdaki ilişkilerin güçlenmesinde oldukça etkili olacağı benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha aktif yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikteliğinizden yana sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Mesleki anlamda biraz daha sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak.
Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişi veya kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Hayatını eski düzenine kavuşturmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumu hayata geçirebilmek için gereğinden fazla uğraş göstermen gerekebilir. Fakat sana tavsiyem, yılmadan devam etmen olacaktır. Bu sayede işleri rayına oturtabilirsin. Öte yandan hayatına getirdiğin bu yeniliklerin etkileri her alanda fazlasıyla kendini hissettirecek gibi duruyor. Sahip olduğun enerjiyi doğru kullanman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Duygularınızı ifade etmek isterken zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye çalışmalı ve çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Olumsuzlukların ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gün. Bugün, finansal olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da sonuç olarak daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz. Koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanları normalden daha fazla sahiplenme ihtimaliniz var. Yaklaşımlarınızın tamamen değişiklik gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalı ve bunun için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Çevrendeki insanlara karşı aşırı korumacı bir tavır sergileyeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum buna alışık olmayan insanlar tarafından yanlış anlaşılabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sakin kalman ve durumu karşı tarafa net bir şekilde anlatman olacaktır. Fakat hala senin yardımını istemeyen insanlara karşı fazla da bir şey yapamazsın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek isterken, biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Abartılı davranışlar ortaya koyduğunuz takdirde her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Her türlü sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Beklenmedik sorunların ortadan kaldırılması için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Bugün, maddi anlamda her şeyin daha zorlayıcı olabileceğini unutmamalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Sıkıntıları çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da olur olmadık hatalar yapmanıza neden olabilir. Biraz daha dengeli olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, biraz daha sakin kalmaya çalışmalı ve harekete geçmek için doğru zamanı kollamalısınız. İletişimden yana yaşanabilecek her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmanın yollarını aramanız gerekiyor. Dengeli olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. Geçmişten gelen anıların sık sık seni ziyaret edeceği bir gün seni bekliyor. Bu durum zaman zaman seni rahatsız etse de genel olarak geçmişini hatırlamak, geleceğini inşa etmek için ihtiyacın olan fikirleri sana sunabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, gün içerisinde kendinle baş başa kalabileceğin anlar yaratıp zihnine kulak vermen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. İlişkinizden yana ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması, mutluluğa ulaşabileceğinize işaret etmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrol duygunuzu ön planda tutmak isteyeceksiniz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, finansal anlamda sizi memnun edecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü olumsuzluğun son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Tersliklerin önüne geçmeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha iyi hissetme şansınız var. Düşündüklerinizi uygulamak isterken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Ön planda olma arzusuyla hareket ediyorsunuz. Atacak olduğunuz adımlar söz konusu olduğunda biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha sabırlı olmanız gerekmekte. Çevrendeki insanlara karşı aşırı tepkiler sergileyebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum, ilişkilerinin fazlasıyla yıpranmasına neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, tavırlarını kontrol etmen yönünde olacaktır. Aksi takdirde geri alınamayacak sözler söyleyip arkadaşlarınla aranı hiç gerek yokken bozabilirsin. Öte yandan bu durumun etkisinden kurtulabilmek adına aile üyeleriyle birlikte geçireceğin sakin bir zaman oldukça işe yarayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda abartılı yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha ılımlı olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ön planda tutmakta zorlanmayacaksınız. Atacak olduğunuz adımları daha net atma şansınız da var. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmek için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Dengeleri korumayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ortaklaşa adımlar atarken biraz olsun zorluk yaşayabilirsiniz. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Düşüncelerinizin bu süreç içerisinde tamamen değişiklik gösterme ihtimali de var. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamanız gerekmekte. Son zamanlarda kendini fazlasıyla boşladığının farkına varman mümkün. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, elindeki sorumlulukları biraz olsun erteleyip kendine vakit ayırman olacaktır. Kendine ayıracağın bu vakit, kafanı toparlamanda sana oldukça yardımcı olabilir. Öte yandan ertelediğin sorumlulukları sonrasında yerine getirmek için ihtiyacın olan vakte sahip olacağını kendine hatırlatmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Kişisel paylaşımlarınızın genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidecek. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken, hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Olumsuzlukların tamamen ortadan kalkması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, toplumsal yaşantınızı ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İletişimden yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Kişisel yeteneklerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Geçmişinden gelen olayları ve hatıraları sürekli geçiştirmen hepsinin birikmesine neden olmuş olabilir. Bunun farkına vardığın anlarda sana tavsiyem, sorunlarını ertelemeden onların üzerine gitmen olacaktır. Başlangıçta kulağa ne kadar zor geliyor olsa da, sorunlarını bir bir çözmeye başladığın anda aslında o kadar da zor olmadığının farkına varacak ve cesaretini toparlayacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha mükemmel olmasını arzu edebilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmak istiyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmayın. Biraz daha kontrollü olmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Koşullar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlarınızın bilincinde olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tersliklerin önüne geçmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, tüm kararları uygulama konusunda daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Tüm sıkıntıların geride kalma ihtimali var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bu süreç içerisinde üzerinizde anlamsız bir baskı da hissedebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gerekmekte. Kendini fazlasıyla duygusal hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum kuracağın ikili ilişkilerde kendini fazlasıyla hissettireceğe benziyor. Bu nedenle sana tavsiyem, gün içerisinde yalnız kalabileceğin alanları tercih etmen olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru romantik teklifler alman mümkün. Anın tadını çıkarmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi zorlayabilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmaya çalışın. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandıklarınıza yönelmelisiniz. Bugün, parasal kaynaklarınızın yönetimi konusunda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her açıdan olumlu etkiler almaya başlıyorsunuz. Kendi içsel sorunlarınızı ortadan kaldırmalı ve güzel şeylere odaklanmalısınız. Çelişkileri geride bırakabildiğiniz sürece rahat nefes alabileceğinizi de unutmayın. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, iş yerinde kendini fazlasıyla ön plana çıkaracağın bir gün seni bekliyor. Bu durum, hayatın adına koyduğun hedefler açısından oldukça etkili olacağa benziyor. Özellikle uzun süredir devam eden projelere son noktalarını koyman üstlerin tarafından fark edilmene büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Öte yandan iş hayatından fırsat buldukça sosyal hayatına da vakit ayırman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda geçmişte yaşanan bazı sorunların ve sıkıntıların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Enerjiniz açısından eksiklik yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Mutluluğa ve huzura ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalması için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, bilinçli adımlar atmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Maddi anlamda köşeye sıkışacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, değer verdiğiniz konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha cömert yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmayacaksınız. Sizi zorlayabilecek her şeyi geride bırakma şansınız da var. Etkin adımlar atmak için doğru zamana sahip olduğunuzu da unutmayın. Biraz beklemede kalmanız gerekiyor. Kendini iş hayatına fazlasıyla kaptırıp arkadaşlık ilişkilerini boşlayabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumun farkına vardığında gerekli adımları atman gerektiğini hatırlatırım. Aksi takdirde iş işten geçmiş olabilir. Öte yandan finansal durumuna bir çeki düzen vermek isteyebilirsin. Bu durum, ileride gerçekleştirmek istediğin ödemelerini rahatlıkla yapabilmen adına oldukça önemli. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaya odaklanın. İlişkinizin üzerine titrediğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeniz gereken bir gün. Olaylar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Her türlü sorunun üstesinden gelme şansınız da var. Olumsuzlukları geride bırakabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlarla uyum içerisinde olmak isteyeceksiniz. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklık da yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun hareket etmenin her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün, kendin adına bir takım atılımlar gerçekleştirmek istiyor olabilirsin. Özellikle kişisel donanımını geliştirmek adına atacağın adımlar, ileride oldukça işine yarayacak gibi duruyor. Fakat çevrende motivasyonunu düşürebilecek insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Aksi takdirde başarılarını kıskanan insanlar üzerinde bir baskı oluşturmak isteyebilir bugün. Aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi şekillenebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Mesleki olarak toparlanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Her türlü sıkıntının üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.